Görüntüyü alalım. Arkadaki görüntü.
Dolabımız gelmiş.
Arkadaki. İyi ki doğdun.
Vay. Aa! Ya inanmıyorum ya.
Evet.
Pasalandın, buna yakın yapmam lazım. Ay çok teşekkür ederim. Bu şarkı çok kısa sürdü yalnız. <laughs>
Evet. Sesten İyi ki doğdun Şevval. İyi ki doğdun Şevval. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun sana.
Ay yıllar bana. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ay dur üfleyeceğim.
Direkt
Ne diyeyim? Güzel yolculuklara, uzun ve keyifli karavan tatillerine Prensesle ve Spasa Karavan'la.
bir de üç kulfallah Beyhan oldu.
<laughs> Allah kabul etsin diyoruz o zaman.
Amin.
<laughs> Hadi bir, iki, üç. Her şey için çok teşekkür ederim.
Oley!
Oley! Harikasınız ya. Ay çok tatlısınız vallahi. Çok